Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte rafine şekersiz, yağsız fit browni intense yapacağız. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kabımızın içerisine bir tane yumurtayı kırıyoruz. Daha sonra içerisine üç yemek kaşığı pekmez ekledikten sonra karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine bir çay bardağı kadar süt, bir su bardağı tam buğday unu, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Hamurum biraz yoğun olduğundan dolayı sütle açıyorum. Yağlı kağıt serdiğim kalıbımın içerisine hamurumun kekini boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kontrollü pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişeceği için mutlaka kontrollü olarak pişirin. Şimdi ise kekimin arasına sürmek için hurma püresi ayarlıyorum. Yaklaşık on tane hurmanın çekirdeklerini çıkarıp robotumun içerisine atıyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı kakao, birazcık süt ekleyip robottan geçiriyorum. Kekimi soğuttuktan sonra dikdörtgen şeklinde kesiyorum.
Hurma püresini eklemek için kekimin üzerine dikdörtgen şeklinde kesip içerisine oyuyorum. Hazırladığımız hurma püresini oyduğumuz yerlere dolduruyoruz. Hurma pürelerini de yerleştirdikten sonra benmari usulü erittiğim bitter çikolatayı hazırladığım keklerin üzerine sürüyorum. Son olarak benmari usulü erittiğim sütlü çikolatayı da üzerine süslüyorum. on dakika kadar buzdolabında beklettikten sonra hazır. Ve şekersiz fit brownie intense'imiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.